Kürtaj, İstenmeyen gebeliklerin yetkili hekim tarafından sonlandırılması işlemidir. Ülkemizde kanunen 10. haftaya kadar süresi olan gebelik sonlandırılması, kadın bekarsa 18 yaşla sınırlı, evli ise eş onayı zorunludur. Özellikle 10 haftaya kadar olan yasal süreçte amaç kadın bedenini korumaktır. Çünkü hamilelik ilerledikçe kürtaj riskli olmaktadır. Operasyon yaklaşık 10 dakika kadar sürmekte ve hasta aynı gün içinde taburcu edilmektedir. Vakum kürtaj denilen rahim içerisinde oluşan negatif basınçla gebelik sonlandırma işlemi başarıyla uygulanmaktadır. Bu işlem sırasında büyük plastik enjektör ucuna takılan kanüllerle negatif basınç oluşturulur ve çekim yapılır. Kullanılan plastik kanüller tek kullanımlık olduğu için enfeksiyon kapılması önlenmekte ve rahim korunmaktadır. İşlem sonrası genellikle şiddetli bir ağrı ve kanama yaşanmaz. Adet sancısı benzeri ağrı olabilir. Bu ağrılar basit ağrı kesicilerle giderilebilir. Bazı hastalarda 15-20 gün kadar devam eden leke tarzı vajinal kanama olağandır. Kürtaj sonrası ilk adetse işlemden 4-6 hafta sonra olur. Nadir de olsa kürtaj sonrasında enfeksiyon, rahim delinmesi, rahimde parça kalması, rahim içi yapışıklık, başarısız kürtaj gibi sorunlarla karşılaşılabilir. Bu nedenle kürtaj işlemi her türlü acil müdahalenin yapılabileceği tam teşekküllü bir hastanede uzman kadın doğum hekimleri tarafından yapılmalıdır. Uzmanlar genellikle kürtajın kadında yaratacağı psikolojik travmanın bilinci etkilememesi için genel anestezi altında yapılmasını önermektedir. Kürtaj kararını veren kadının kararına saygı duyulmalı, hekimi ve yakınları gerekli desteği vermelidir.